Aziz Patrick Günü dünyanın birçok ülkesinde renkli etkinliklerle kutlandı. Çin Seddi, başkent Roma'daki Kolezyum, dünya harikaları arasında gösterilen Niagara Şelaleleri Aziz Patrick Günü nedeniyle yeşile bürünen yerler arasındaydı. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde her yıl düzenlenen Aziz Patrick Günü yürüyüşüne on binlerce kişi katıldı. Kent günün simge rengi yeşil giyinen katılımcıların coşkulu yürüyüşüne sahne oldu. İrlanda'ya Hristiyanlık dinini taşıdığı belirtilen Aziz Patrick adlı din adamının anısına kutlanan günde New York sokakları işte böyle yeşile büründü. Etkinlik birçok televizyon kanalı tarafından canlı yayınlandı. Aziz Patrick Günü New York'ta ilk kez on yedi Mart bin yedi yüz altmış iki'de kutlanmıştı. Aziz Patrick Günü İrlanda başta olmak üzere dünya genelinde geçit törenleri ve festivallerle kutlanıyor.